Dostlarımız bak arkama yanımızda durur. İnan ufak kardeşlerim bile o alnından vurur. Seni büyük yapan şey yalanların abartın hep benden kaçar gibi korun. Sizi harbi siktim oğlum. Yanlış harbi senin yolun.
Evet.
Kullanmayacağım gelecek yolu. Yazdığıma yapma yorum bana.
Merhaba arkadaşlar. Bugün konuğum Cairo. Cairo hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, sen misin?
Şarkın çıktı, hayırlı olsun. Ne kadar şu an dinlenme olarak?
Dinlenme olarak beş yüz bini geçti.
Spotify'da. Ne kadar bekliyordun?
Bilmiyorum.
Şaşırttım yoksa gelecek lan motiveyle yaptık falan diye.
Şaşırttı. Şaşırttı. Yine de şaşırttı.
Tamam, kaç like gelir sence? Bu video
Senin kanalın şimdi, ben senin kanalına kaç like geldiğini bilmiyorum.
belli olmuyor kanka.
Belli olmuyordu. Bir şey demiyorum ama üç bin like gelir.
İnşallah gelir. Ben o zaman çok uzatmadan şarkıya geçiyoruz aga.
İnşallah.
Hocam bu yağmur efekti için green screen mi kanka yoksa o zaman bayağı para harcamış hocam.
Yok.
Onu ben biliyorum. Bayağı oradan geçiriyorlar diye ben duydum. Beat'i de Narko yapmış.
Narko yaptı aynen.
Süper. Kanka bir şey diyeceğim. Burada Motive Nana yapıyor ya. Nana.
Hı hı.
Orada freestyle mi? Hani güzel geldiği için mi koydunuz yoksa rapçi
Yo, direkt kayda girdi. Öyle bir şey oldu. Güzel duyuldu, değil mi? Öyle hatırlıyorum.
ha rapçi böyle melodi bulmak için Nana derler ya.
Yo yo, direkt kulaklığı taktı.
Direkt.
Aynen.
Tek başına zor hayat, bir arada gang.
Hmm.
Ben ölünce kardeşime bakacak o gang. Kurşunları say, delikleri say. İş gelir düşmanımın camına bir anda ama bang.
Uzaktan bak ikimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda
Kanka yorumlarda da gördüm de hak veriyorum. Hocam bu hali sanki kim yaptı bir mix mastering kanka?
Bence güzel ya. Bence insanlar saçmalıyor ya.
Güzel mi?
Çok iyi.
Hayda kanka öyle deme.
Bilmiyorum, bence güzel ya. Çok iyi hatta bence.
Kanka bir önceki daha iyiydi ya.
Şarkının bir sürü şarkının bir sürü hali var ama bu hali de güzel ya.
Tamam yorumlara yazsınlar abi. Tamam kanka ben yorum sabitleyeceğim.
Eski halimi yeni halimi yazın.
Eski hali yeri var be o zaman.
Ama iki hali de güzel.
Devam abi.
konum geçer yavaşlarsan umursama. İkimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda
Komplike de slow motion gösteriyor bize. Niye böyle gösteriyor?
Ne? Nasıl yani?
Böyle donuk gösteriyor.
Yo.
Kafaları yediriyor tehlikeli krank. Siyah gecelerime katıyor kalçaları renk. Pain acı saatleri pain papi geçecek tren. Yanımda değil ama she got the train. Kolundaki hayalleri üç katlı ev. Unutma ki her kul hata yapar okey.
Aga bu şarkı nasıl meydana geldi yani? Sen Motive dedin böyle bir şarkım var. Girer misin mi dedin yoksa Motive'nin bir projesiydi de sen mi yoksa?
Bir tane müzik yapımcısı bir abim var.
Tamam.
Ondan sonra abim bizi tanıştırdı. Böyle bir şarkı ortaya çıktı.
Yani ama tanışmanız bayağı öncesine dayanıyor mu?
Tabii bir, bir buçuk senedir var zaten şarkı. Bir sene, bir buçuk sene aynen var.
Bir buçuk senelik şarkı. Bayağı da olmuş yani. Biri sayesinde bir araya geldiniz ve ortaya çıktı.
Aynen. Hı hı. Aynen.
Peki Motive kaç dakikada yani? Öncelikle sen ne kadar sürede yazdın bunu?
Bir saat falan sürdü.
Bir saatte.
Bir iki saat toplasan iki saat falan diye hatırlıyorum.
Takıları say anne demiştim boşuna yaşayamam olay. Düşler yıkılır çok geç ama ben yıkılmam hayat.
Çok
Baby girl değil Biri denk kardeşler.
Hocam orada narkoyu görüyoruz. Bazı arkadaşlar narko kim, narko kim, narko kim diye.
Aynen.
Düşecek gibiyim, beni tut, olmam gerekir aileme layık. Tek başına zor hayat bir arada gang. Ben ölünce kardeşime bakacak bu gang. Kurşunları say, delikleri say. Işık gelir düşmanımın camına bir anda bang.
Beat de güzel değil mi?
Beat kanka yeni halinde şeyi çok beğendim. Timine yakın böyle beat birden hızlanıyor ya. Keman falan bir şeyler.
Altında çalan melodiyi mi diyorsun?
Aynen aynen.
Soylu çaldı onu.
Öyle mi? Ben beğendim kanka.
Soylu yaptı aynen.
Yeni halindeki o kısmı beğendim yani.
Gelir düşmanımın camına bir anda bang.
Uzaktan bak ikimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda konum geçer, yavaşlarsan umursama. İkimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda konum
Kanka klibiyle alakalı şöyle bir yorum yapacağım. Hani mesela şu sahne güzel ama o arkada arabada olan sahne sanki daha iyi olabilir miydi diye ben dinleyici yorum yapmak istiyorum. Biraz bana kanka şey kaldı. Klip olarak bazı kısımlar evet güzel ama bazı kısımlar amatör.
Hı hı. Sen öyle düşünüyorsundur. Ben farklı düşünüyorum.
Vay be. Ben şu an şey motiveyi kötü gösteren eleman.
İstediğin para, istemediğin kadar. O gözlerini bürümü seni keke oyalar. Kendi seni oyalar, hep hepsi ona tapar. İstemediğin kadar var bizde dürüst adam. Sen seni fıs diyene kadar atar.
Şey dikkatimi çekti kanka sözlerde. Mesela Motive kendi arkadaş çevresinden bahsediyor. Sen de diyorsun ki bizde var istemediğin kadar dürüst adam.
Öyle.
Hepsi dürüst adam diyorsun.
Aynen öyle. Fero'nun konuk olmasının tam zamanı.
Fero.
Gel.
Arkadaşlar Fero. Ben Fero. Ben Fero. Merhaba arkadaşlar.
Robert'in Instagram'dan deli gibi kap istediği sayfanın sahibi.
Halen gelmedi arkadaşlar. Cairo'nun menajeri.
Aynen.
Oğuz abi tanıyor musun? Oğuz Sefacan.
Tabii ki de.
Onun altında elindeki bütün sanatçılar beraber yürütüyoruz.
Motive de daha iyi sayılabilir.
Yani evet. Oğuz abi de Moti'nin menajeri.
Süper abi. Tam bu kadardı. Size alabilirim. Teşekkür ederim.
<laughs>
Fero ya.
Değil sorular. Bye bye kalıyorum duman. Uçuyorum fly, atıyorum kular. Çekil yolumdan, bırak görmüyorum kural.
Burası çok iyi.
İnat yorulmazsan gelip bize savaş. Düşler yıkılır çok kez ama ben yıkılmam hayır. Yapma kızım ahbale, yanına gelemem hayır.
Kanka mesela şu arabaya birisi binseydi hocam, sürseydi ne bileyim hani.
Ama araba bak şimdi bak bizim, biz de inmişiz arabanın önünde şarkı söylüyoruz.
Ne bileyim bana klişe geliyor kanka arabanın önünden. Önünde söyleyin, bir, bir motive binsin, sonra sen bin, ne bileyim.
Hı hı. Sen buradaki olayları anladın mı?
Ama çok soğuktu o gün.
Tek başına zor hayat bir arada gang. Ben ölünce kardeşime bakacak bu gang. Kurşunları say, delikleri say. Işık gelir düşmanımın camına bir anda bang.
Uzaktan bak ikimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda konum geçer,
Her ortamda kim hocam bu kim ya? Her ortamın konusu geçiyor. Kim abi? Açıkla bize.
Her ortamda konum geçer.
Niye abi?
Benim konum oğlum.
Arkandan çok konuşuyorlar değil mi?
Aynen. Duyuyorum.
Mesela bana anlat. Rapçi konuşuyor mu arkandan hiç?
Yok. Hiç kimseyle sorunum yok.
Mesela en sinirlendiğin olay neydi? Senin arkandan ne dediler?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Onu yaz bir buçuk sene geçti ya kanka. O sıra hangi kafalarda olduğumu hatırlamıyorum yani.
O kadar umurumda değil. Ben parayı buldum artık değiştim mi demek istiyorsun?
Vallahi onu sen diyorsun kanka. Kilo almışsın.
Bak yalan söylüyor bak.
Bak kilo almışsın.
Su bile düşürdü.
Bak kilo almışsın.
Abi yapma.
Fakülteden çıkmıyorsun.
Bak az önce burada tripleri de gördünüz. Çıkar mısınız? Video çekiyorum tripleri. Belli.
Konuyu değiştirme hocam. Sen şimdi bir dakika.
Belli belli. Her gece mekanlarda.
yavaşlarsan umursama.
Aa, çok iyi. Kanka güzel bir şarkı yayınladın.
Aynen.
Kariyer iyi gidiyor. Şu an süper gidiyor. Peki ileride hocam kimlerle feat gelecek?
Zaten bizim rap yaptığımız, hani benim bu yola başladığım iki arkadaşım var. Sürekli onlarla şarkı yapıyoruz biz.
Kimler?
Kapo ile Eybo.
Hocam al, alkış, alkış hocam.
Alkışla
Hocam gelin hocam.
Gelin gelin.
Şey gibi oldu böyle, özel günlerde okulda sahneye çıkarılıyor ya. O, o gibi şey oldu ya.
Aynen. Sen müdürsün. Müdürümüz sensin.
O evet bak abi tam röportaj yapacağız zaten. <laughs> Vallahi yapıyoruz ha.
Kapo, Eybo, ondan sonra sürekli kanka kendi içimizde zaten şarkı yapıyoruz. O şarkılar yayınlanacak. Benim kendi tekli güvendiğim işler var. Onları yayınlayacağım. İnşallah insanlar beğenir.
İnşallah güzel olur. Gönderme yok şarkıda. Analiz yapamıyoruz.
Daha ne yapalım?
Aşk şarkısı, dost şarkısı.
Gönderme yok. Magazin olmayan, eğlenceli.
Benim sevmiyorum. <clears throat> Ama magazin koyar araya hocam, ben baştan yazamayacak mıyım gönderme diye.
Yok, yapacak bir şey yok.
Tamam hocam teşekkür ederim, ben videoyu bitiriyorum.
Rica ederim.
Biraz moralim bozuldu magazin yok diye ama
Bir de seninle videoda olmaktan çok keyif alıyorum biliyorsun.
enerjimi beğeniyorsun değil mi?
Çok.
Eyvallah.
Uyuyamadım diyorum sana dün gece.
Kanka yapma ya. Abi bak müziklerine odaklanamayacaksın hocam.
Vallahi.
Kariyerim bitecek hocam bak.
Ya burada, burada vallahi çalışırken malışırken Allah'a emanet.
Abi yapma. Hocam dikkat edin.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Çıkacak değil mi birader?
Ne?
Tüm sadık dostlarımız bak arkama yanımızda durur. İnan ufak kardeşlerim bile o alnından vurur. Seni büyük yapan şey yalanların abartın hep benden kaçar gibi korun. Sizi harbi siktim oğlum. Yanlış harbi senin yolun, kullanmayacağım gelecek kola.
Öv.
Yazdığıma yapma yorum. Rüzgar, çabuk büyüdüm bu yüzden. Vicdanım temizdir sizden. Bahsettik onlarca riskler.
Çetemedi değil aile. Sorarlar hep neden belde. Her zaman parmak.
Böyle.
Bum.